Beşiktaş'ta çalışıyorum. Dedim ki altyapı çok önemli. <laughs> Davet ettim, kulakları çınlasın Emrah Bayraktar'ı, altyapı direktörü. Dedim ki hocam beraber çalışalım. Ne gerekiyorsa biz televizyon olarak arkanızdayız. Ne vizyoner insan o da, Allah kulakları çınlasın dedim mi? Ne topçular çıkardı. Biz bir başladık abi projeler üretmeye, birlikte çalışmaya. Altyapı programı yapıp en iyi televizyon ödülü olan tek yapıyızdır söyleyeyim. Bugün e, Rıdvan Yılmaz'ı anlatacağım diye küçükken verdiği röportajı izledim ve dedim ki ne iyi yapmışız ya. Vallahi. Şimdi yine altyapı çok önemli diyorum bir kere daha. Evet, Caner Erkin gitmese, belki N'Sakala çok kötü başlamasa, öyle mi? Rıdvan'ı konuşmayacaktık. Şenol Güneş dedi ya, elinizde sol bek varsa söyleyin. Hocam manzara ortada. Bir gün Sergen Yalçın senin hocan olacak. Boateng'le birlikte oynayacaksın deseler inanmazdım diyor Rıdvan Yılmaz. İnanırdın. İnanmıştın. O yüzden anlatacağım. En çok da ne biliyor musun? Eskiden Facebook'a fotoğraf koyuyor bu. Foto altına yazarız ya bir şeyler falan. Geleceğin topçusu falan yazmış. Hemen arkadaşından yorum. Geleceğin çöpçüsü. En çok da o arkadaş için anlatacağım. Bir şey soracağım jenerikten önce. Böyle takımlarınızda genç oyuncu oynasın istiyor musunuz gerçekten? Ya da ne hissediyorsunuz? Takımlarınızda genç oyuncu bulundurma hevesinizi bir zahmet aşağıda yorumlara yazsanıza.
Tabii ben gözlerim doldu, hatta ağladım da. Yani benim için küçüklükten beri hayalini kurduğum bir takımda hani iki sene önce kadar top toplayıcı olduğum insanlara, top dağıttığım insanlarla aynı takımda olmak ve o büyük Beşiktaş camiasının önünde çıkmak gerçekten muhteşem bir his.
Güzel insanlar, Rıdvan Yılmaz'ı şimdilerde merak ediyor. Hakkında değişik bilgiler alıyoruz. İşte maçtan iki saat önce telefonunu kapatırmış. Otobüse binince dua edermiş. Sahaya çıktığında kendi mevkisine gidene kadar duaya devam. Çoraplar, kramponlar hep önce sağdan giyilirmiş. Bunlar teferruat. Bize bu yolculuğun hikayesi lazım, ilhamı lazım. İşte o yüzden iyi dinle lütfen. Kardeşimiz bir Mayıs iki bin bir doğumlu, tamam mı? Futboldan önce o da sokaklarda büyümüş. Anne baba öyle zor içeri sokarlarmış. Yeter artık oğlum, gel de azıcık ders çalış. Akşama kadar da aç ha. Biz çocukken yarım ekmeğe domates koydururduk. Ya da şey vardı, çok güzel oluyordu. Öğrenci evinde kalanlar mutlaka yapsınlar. K Y K paraları bitince. Bu ekmeğe salça abi. Yeşil soğan veya maydanoz. Gönül ister ki hepsi olsun ama zor. Koy ye abi. Biz öyle iki mahalle maçı arasında atıştırıyorduk şeyle, sarı gazozla. Rıdvan da aynen böyle yapıyormuş birader. Anne de futbola meraklı olunca enteresan şekilde demiş, bu bizim iki oğlanı futbola mı yazdırsak bey? Abisi Tolga Can'la gitsinler işte. Tamam mı? Tamam. Mahalledeki bir spor okuluna yazdırmışlar ikisini. Annesi bir süre sonra demiş ki hocaya, hocam bizim ufaklıkta bir ışık yoksa alalım okula devam etsin, abisi devam etsin. Hoca ne cevap verse beğenirsin. Abisini alın, Rıdvan devam etsin. Etsin etsin de onun yaş grubu yok okulda. Hep büyükler var. Hoca kararlı ama adam olacak çocuk diyor ve başlıyor büyüklerle top oynamaya. Abisini de <laughs> almamışlar bu arada.
Yani hala da top oynuyor Tolga Can Yılmaz amatörde. Tabii ailede futbol sevdası genetik sanırım. Amcasının çocukları da hala oynuyor bir yerlerde. Bu arada bilmeyenler için bir not. Bulgar göçmenidir Rıdvanlar. Aslen de Bursalı. Dedeleri Bursa'ya göçmüşler falan. Her neyse, futbolla okul hiç birlikte devam etmiyor ya. Artık alışkınsınız. Rıdvan'da da durum aynen böyle. O yüzden üniversite okumak içinde ukdedir kardeşimizin. İnşallah şu yabancı dil işini hallettikten sonra sıra ona da gelir be Rıdvan. Ama şimdi İngilizce falan da şart. Madem hayalin Arsenal'da oynamak, ki bu Arsenal değildir sanmıyorum. Madem hedefin Şampiyonlar Ligi'nde final oynamak, bu işleri de teker teker çözmen şart. Küçükken zordu tabii, anlıyorum, her sabah altı buçukta kalk, akşam dokuz buçukta eve gel. Nasıl halledecek okulu? Kafa almaz. Bir de futbol gayreti olağanüstü. Allah için şimdi burada hakkını vermek lazım. Diyor ki antrenmanda elli metre koşulacaksa kırk metre hiç koşmadım ben. Hiç off puf yapmadım. Hocası kesmiş mesela bir ara bunu. Sol açık o zamanlar ama topu kaldıramıyor. O kadar zayıf. Gidiyor abi, kendine çok sert bir top alıyor, tamam mı? Bütün gün abi vur babam vur, vur babam vur şeye, duvara, bacaklar güçlensin diye. Biliyordu çünkü çalışmaktan başka çare yok. Biz zannediyoruz ki işte iki bin on dokuz Nisan'ı mıydı? Tabii Çaykur Rize maçı. Oyuna bir çocuk giriyor ve sadece yetenekli diye orada. Olur mu öyle şey? O maçta da şöyle bir şey oluyor. Normalde Şenol Hoca seksende diyor ki ısın oyuna gireceksin. seksen ikide karar çıkıyor. Oyun durmuyor bir türlü. Son dakikada anca içeride Rıdvan. Şenol Hoca diyor ki ulan ne şanssız adamsın. Olsun olsun. Geç olsun, güç olmasın. Bak şimdilerde herkesin dilinde onun performansı. Belki de ondandır kaybedecek bir dakikaya bile tahammülü olmadan hep mücadelede, hep aklı yüreği sahada. Sakatlandı ya bir maçta kafasını sardılar hani. Demiş ya doktor, hadi hocam oyuna sok bir an önce, takım eksik kalmasın. Mücadele eden alkışlanır abi dünyanın her yerinde. Zaten sadece o da değil ha, yanlış anlaşılmasın. Futbolda zeka, sezgi bunlar da önemli aga. Mesela kendi ifadesi. Fiziksel eksikliğimden dolayı yıprandığım veya kötü göründüğüm bir maç hatırlamıyorum diyor. Vallahi öyle. Kora kor, çata çat, dişe diş. Herkesle oynuyor Rıdvan Yılmaz. İnşallah idolü Marcelo gibi çok daha iyi yerlere gelen, çok daha iyi işler yapan bir sol beke dönüşür. Bizde biraz geç olur bu işler biliyorsun ama olabilir yani. Sonuçta adamlar Rıdvan'ın şu anda çalıştığı programı on üç yaşında çalışıyor. Rıdvan Yılmaz diyor ki bak burayı iyi dinleyin ne olur. Ben ne zaman fitness gördüm? on altı yaşından sonra. Adamlar on yaşında diyor core training yapmaya başlıyor. İşte bu açığı kapatmak için Rıdvan bugünlerde ekstra çalışıyor hep. Tesislerde kalıyor genelde. Fitness'a giriyor orada. Dışarıda gezmeyi de pek sevmez. Anca arada yemeğe çıkıyor. Boş bıraktığında da otursun, telefondan oyun oynasın. O kadar. Kazandığı parayı bile ailesine veriyor. Yatırım işleri falan hep ailede. Babasından harçlık alıyor hala, biliyor musunuz? Mesela Zara'dan pantolon mu alacak? Babaya söylüyor, öyle hallediyorlar. Nasihatler da babadan ama nasıl? Doğruları söylemek yok. Aslansın, kralsın yok. Anca yanlışlar, hep yanlışlar. Böyle böyle gelişecek işte. Anladın mı?
Anladım.
Niye sana çaktığımı anlamışsındır. Güzel insanlar, bir futbolcunun her zaman öyle afilli hayatı, kolaylıkla örülmüş yolları yok. Bu Rıdvan kardeşimiz parasız pulsuz günlerde Beşiktaş daveti aldığında gayret etmeseydi biz onu bugün izleyemezdik. Hevesimiz çabuk kırılmıyor mu pek çok konuda? Annesi karda kışta elinden tutup çocuğunun peşinden koşmasaydı en basiti ya. Olur muydu? Olmazdı. Sultan Gazi nire? Fulya nire? Bir düşün. Düşünsene o kadar çileden sonra dokuz sene emek vermişsin. Telefonun çalıyor. Dur bunu Rıdvan Yılmaz'ın ağzından e, anlatayım. Evdeyken antrenörümüz aradı. Altınordu maçında kadrodasın dedi. A takımla ilk maç yani. Şaka yapmayın hocam, ciddi misiniz? Evet oğlum, niye yalan söyleyeyim? Telefonu kapattım. Tık başladım ağlamaya. Apar topar babamı aradım. Telefonda ağlıyorum. Babam korktu. Oğlum ne oldu, başına bir şey mi geldi? Yok baba yok, böyle böyle. Çok sevindi. Sonra annemi aradım. O da aynı şekilde. Soyunma odasından bir girdi. Allah'ım herkes orada. Ne büyük topçular. Sonra maç başladı. Kenardayım. Maçta ellinci dakika falan. Kenarda dua ediyorum. Allah'ım ne olur Şenol Güneş beni oyuna alsın. Bu atmosferde maç yapayım. Allah'ım ne olur gireyim, ne olur gireyim falan. Ve o an geldi. Şenol Güneş bana panik yapma oğlum, rahat ol dedi. Çıktım ben de, taraftar bağırıyor Rıdvan, Rıdvan diye tezahüratlar nasıl hoşuma gitti. Bana bir güç geldi. Maç bitti. Yine tribüne çağırmalar. Necip abi dedi ki haydi canım üçlüyü sen çektir. Üçlü çektirdi. Muazzam bir duygu, anlatsam kimse anlamaz. Anlamaz mıyız be kardeşim? Yaşamak çalışkanların işidir diyen herkes anlar. Çünkü hayal kuran kimse Rıdvan Yılmaz. Sana diyorum Orçun, sana. Ha? Akıllı herkesten öğrenendir. Boşuna anlatmıyoruz. Senin yaştakiler rakipleri tokatlıyor kardeşim. Sen bir video yetiştiremiyorsun. Anladın mı?
Haklısın vallahi.
Hayret hakta veriyor. İlginç. Ne diyor? Gökhan Gönül'ün dediği gibi diyor. Kötü orta yapabilirim. Pas hatası yapabilirim ama mücadele etmediğim bir gün bile göremeyecekler. Bunun sözünü veriyorum diyor. Bu forma için elimden gelen her şeyi yapacağım diyor. Bir tane hayalim varsa ve bu sözü sen de söyleyebiliyorsan ne ala. Yoksa boş bir kafa anca, değil mi? Şeytanın çalışma odasıdır. Vesselam.